Bu ifadelerden hangileri sert suların olumsuz etkilerindendir diyor. Cam eşyaların zamanla matlaşması ve üzerinde lekeler oluşmasına neden olur. Doğru. Isıtıcıların etrafına ve boruların içine kalsiyum karbonat ve magnezyum karbonat tuzlarının birikmesine yol açar. Doğru. Sert sular içinde olan bu kalsiyum ve magnezyumdan dolayı ne biriktiriyor? Boruların içerisinde, çünkü sıcak oluyor genelde bu borular. Doğal gaz boruları. Ne birikiyor? Bunların içerisinde tuzların birikmesine yol açıyor. Doğru. Bu suların insan sağlığı için tehlike oluşturduğu bilinir. Yanlış. Sert sular insan sağlığı için tehlike oluşturmaz arkadaşlar. Sert sular, tekrar ediyoruz yine, sert sular da sağlıklıdır. Burada su arıtımında kurulacak en büyük tuzak bu size. Çünkü büyük bir yanılgı bu. Sert suların sağlıksız olduğu düşünülüyor. Hayır, sert sular da sağlıklıdır. 1 ve 2 doğru sadece. 3 yanlış.